Yemek Adası mutfağımıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle unutulmaya yüz tutmuş yöresel bir tatlı ile geldim. Diyarbakır yöresine ait zingil tatlısı. Yapımı çok basit, az malzemeli fakat çok lezzetli olan bu tatlıyı paylaşmak istedim. Unutulmaması amacıyla. Buyurun yapımına geçelim. Karıştırma kabımıza bir paket kuru mayayı ilave ediyorum. Üzerine 2 su bardağı ılık süt ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı tereyağını eritiyorum. 1 çay kaşığı karbonat ilave ettim. 1 paket vanilya ilave ettim ve karıştırıyorum. Sadece bir adet yumurta kırdım içine, karıştırıyorum. Evet, tereyağını erittim. Onu da karıştırma kabımıza ilave ettim. 2 bardak un kullanıyorum. 2 su bardağı kadar. Yavaş yavaş ilave ediyorum karıştırarak. Evet, bu şekilde olacak kıvamı. Akışkan bir hamur elde ettik. Şimdi mayalanması için üzerine bu şekilde kapatıyorum. 20 dakika ılık bir ortamda mayalanmasını bekliyorum.
2 su bardağı toz şekerimizi bir tencereye alıyorum. Üzerine de 2 su bardağı su ilave ediyorum. Bu şekilde erittikten sonra ocağımıza alıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika kadar daha kaynatıyorum. Şerbetimiz hazır oluyor. Evet, şerbetim kaynadı. Kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika kadar daha kaynattım. Hazırdır. 1 su bardağı kadar çiçek yağını bir tavanın içine alıyorum. İyice ısınmasını bekliyorum. Hamurumuz da kabardı, 2 katına çıktı. İsterseniz içine ceviz ilave edebilirsiniz. Ceviziniz yoksa ilave etmek zorunda değilsiniz. Ben küçük bir kase kadar ceviz de içine ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. İsterseniz tavaya bir kaşık yardımıyla dökebilirsiniz hamurları. İsterseniz de şöyle bir sürahiye ilave edip o şekilde de dökebilirsiniz. Ben bugün bu şekilde bir sürahiye döküyorum. Evet, dediğim gibi ister kaşıkla ister bu şekilde dökebilirsiniz. Şekilleri birbirine benzemez. Bu şekilde olur zingil tatlısı. Evet, bu tatlı genellikle Diyarbakır yöresinde sıkça yapılır. Fakat Mardin yöresinde de yapılan bir tatlıdır. Mardin yöresinde maya kullanmadan yapılıyor. Kabartma tozu kullanıyorlar sadece. O da güzel olur ama Diyarbakır'a ait olan zingil tatlısı maya ile yapılır. Evet, bu şekilde iki katına çıktı hamurlar. Dışı çıtır çıtır, içi sünger gibi yumuşacık, harika bir tatlı. Yapımı çok basit.
Artık unutulmaya yüz tuttu bu tatlı. Pastaneler çoğaldı, baklava çeşitleri çoğaldı. Artık çok fazla yapılmıyor, neredeyse unutuldu. Ama ben unutulmasını istemiyorum. Bu tatlı özel bir tatlı. Lokmaya benziyor fakat lokmadan farklı bir tadı var. Çok lezzetli, daha da lezzetli. Evet. Oğlum çok lezzetli olduğunu söylüyor. İçini gösteriyor. Bakınız. Pişiye benziyor anne diyor. <laughs> Ama pişiden daha da lezzetli, harika. Az malzeme ile yapılan bu tatlıyı mutlaka denemelisiniz. Evet, biz küçükken annemiz çok yapardı bundan. Kalbura bastı, hanım göbeği ve zingil tatlısını çok sık yapardı. Büyük cam kavanozlara doldururdu. Kışın özellikle çok sık yapardı annem. O yüzden ben de unutulsun istemedim. Ben de çok fazla yapmıyorum ama aklımdan geçti, öyle yapmak istedim. Hem de unutulsun istemedim bu tatlı. Çünkü yöresel bir tatlı. Tabi baklavaların, kadayıfların yeri ayrı, zingilin yeri ayrı. Zingil unutulmamalı. O yüzden bunu yaptım. Kanalımda dursun. Mutlaka da denemelisiniz. Hazır Ramazan ayı da geliyor. Artık dışarıdan baklava, kadayıf olsun artık güvenemiyoruz. Böyle çabucak yapıp tüketebilirsiniz. Evet, kalan şerbeti de bu şekilde üzerlerine döküyoruz.
Artık tatlımız hazırdır. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Yapacak olanlara da afiyet olsun. 10 dakikanızı almaz yani yapmak. Eğer buraya kadar da izlediyseniz lütfen bir beğen tuşuna basarsanız ve kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Evet, görüyorsunuz, harika bir tatlı. Çok lezzetli. Afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.